Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde karmaşık sayıların soru çözümüne başlamış oluyoruz. Evet, birinci sorumuz kök içerisinde eksi 9 verdi. Eksili olaraktan düşündüğünüzde 4 tane eksi 1 olarak düşündüğünüzde burası normal 36'dır. Orada herhangi bir sıkıntı yok. O zaman şöyle yapacaksınız. 9 i kare ve burası da 4 i kare. Burası da kök 36. Arkadaşlar dışarıya 3i ve 2i ve 6 olarak çıkacak. Yani 5i artı 6 şeklinde bu sorunun cevabını bulmuş olacağız. İkinci soruya bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar 6i kare yazarım. Buraya da 24i kare yazarım. Kök 6 çarpı kök 24 ve dışarıya i çarpı i şeklinde çıkacakları için kök 6 hadi biraz soru güzel geldiği için uzatmış olalım. Kök 144 olmuş olsun. Bu da i kare olmuş olsun. O zaman 12 ve eksi 1'den eksi 12 olarak sonucu bulursunuz. 3 numaralı soruda x kare artı 16 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini istiyor. Arkadaşlar tabii ki bu tarafa atıldığı zaman normal bir çözüm yapamayacağımız belli. 16 çarpı eksi 1 gibi düşünürseniz 16 tane i'nin karesi şeklinde düşünelim. Her tarafın karekökünü aldığınız zaman arkadaşlar artılı eksili 16 i kareden dolayı x'ler artılı eksili 4i olarak karşınıza çıkmış olacak. Yerine yazdığınız zaman zaten eksi 16i karede artı 16i karede götürecektir. Evet, 4 numaralı soruya bakalım. İki tane denklem verilmiş. Bu denklemlerde işlemler soruluyor bizlere. Bu işlemleri yaparken arkadaşlar yukarıdan denklemlerde alacağız. Aynı cinsler arasında toplama, çıkarma yapılabiliyor. Çarpma ve bölmede de zaten dağılma özellikleri veya eşlenikle çarpılacak. Evet, birinci denklemimizde arkadaşlar 4i eksi 1 var. İkincisinde de 2 artı 3i var. Bunları topla diyor bize. 4i eksi 1, yanlış yapmayalım. Evet, topladığım zaman reel kısımların toplamı 1'dir. Sanal kısımların toplamı arkadaşlar 7i şeklinde sonuçlandı. 3 tane arkadaşlar 3 tane z1 dediğiniz 4i eksi 1'di.
Eksi z2 dediğinizi de 2 eksi 3i şeklinde yazarsanız, bu konuda sadece dikkat hatası yapabilirsiniz. Kolay konudur. 12i eksi 3 olacak. Sonra eksi 2 gelecek ve artı bir daha 3i'den olayı süslemiş olalım. Reel kısımları topladığınızda eksi 5'tir. Sanal kısımları topladığınız zaman zaten 15i olarak sonucu bulmuş oluruz. Evet, iki tane z1 diyorsunuz arkadaşlar. Burada da 4i eksi 1 geldi. Artı 3i çarpı z2 dediğiniz şeyi de 2 artı 3i olarak yerine yazayım. Ondan sonra bir düzeltme yapalım. Arkadaşlar 8i gelecek. Sonra bir eksi 2 gelecek. 3i üzerine dağıtırsanız artı 6i gelecek. Dağıttığınız zaman bir de 9i kare şeklinde bir şey gelecek. O zaman düzeltelim. 8i var, eksi 2 var, 6i var ve eksi 9 da var. Dolayısıyla topladığınızda eksi 11 reel kısımdır. Artı 14i de bunun sanal kısmı olmuş oluyor. Evet, tekrar z1'i yazıyorum. 4i eksi 1, neden bunu düzeltmemişsem işte 4i eksi 1 ve 2 artı 3i şeklinde yazdık arkadaşlar. Tabii ki bu dağılma özelliği kullanılarak yapılacak olan bir soru. Birincisini bir dağıtalım. 4i'yi çarparsam 2 ile bir kere bir 8i gelecek. 4i'yi 3i ile çarparsam 12i'nin karesi gelecek. Sonra eksi 1'i 2 ile çarparsam eksi 2 gelecek. Eksi 1'i 3i ile çarparsam eksi 3i de buradan gelecek. Dolayısıyla 8i geldiğinde i karenin eksi 1 olduğunu düşündüğünüzde eksi 12 gelecek. Ondan sonra bir eksi 2 bir de eksi 3i olmuş oluyor. Düzenleme yapalım arkadaşlar. Eksi 14 gelecektir bunları topladığınız zaman. Reel kısımları topladım. Eksi 14 geldi. Sanal kısımları topladığınız zaman arkadaşlar bir de 5i şeklinde bir soruyla karşılaşmış olacağız. Evet. Şimdi bir karmaşık sayı verilmiş bizlere arkadaşlar. Bu karmaşık sayıda bunların eşitliğini söylemişler. Eşitlik yapabilmeniz için arkadaşlar sanal kısımla sanal kısım, reel kısımla reel kısım. Yani şimdi ben bunun reel kısmını x eksi y ve 5 olarak görüyorum. O zaman demek ki x eksi y eşittir 5 şeklinde bulabilirim. Diğerine baktığım zaman sanal kısımları da şu şekilde baktım. Sanal kısmın katsayısını burada 4 gördüm. Diğer kısımda da sanal kısmın katsayısı 2 x artı y gördüm. Şimdi arkadaşlar bu iki tane denklemi çözmek zorundasınız. Çözdüğünüz zaman zaten sorunun cevabı çıkacak. Bunları dilerseniz alt alta yazayım ben bir daha. X eksi y eşittir 5 gelmiş oluyor. Sonra Bir y artı 2x yazmış olayım. Onun da 4 olduğunu gördüm. Bunları topladığınız zaman arkadaşlar 3x eşittir 9'dan x'in buradan 3 olduğunu bulmuş oldum. X'lere yazarsanız 3, y'sini de eksi 2 bulmuş olurum. Yanlış olmasın. X'lere 3 yazdım, 6, eksi 2. Doğru. Şimdi şuranın cevabını istiyorlar bizden. O zaman 3'ün karesi artı y'ye de eksi 2 yazarsanız 9 eksi 2 yani 7 olarak bu sorunun cevabını bulmuş olursunuz. Şimdi bir tane daha denklem verilmiş arkadaşlar. Buradan z'yi bulmamızı istiyor. En basitinden açma işlemi yapmadan da dağılma işlemi yapmadan şu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle bir tane z olduğu için ortamda bunu yalnız bırakmayı tavsiye ediyorum. Tabii ki bunu 1 eksi i ile çarpıp eşlenik yapıp paydayı rasyonelden rasyonele götürmem lazım. O zaman çarpalım. 1 ile 2'yi çarptım 2. 1 ile eksi i burası eksi i oldu. Şimdi şununla çarptım mı 1 eksi 2 i daha geldi. Ondan sonra çarptığım zaman artı i kare ile karşılaştım. Bölü paydası 1'in karesi eksi i'nin karesi gelecek. Arkadaşlar düzenleyelim. 3 artı z demiştiniz. Yukarıda i kare eksi 1 olacağı için 1 eksi 3i bölü 1 artı 1'den 2 gelecektir. Normalde. Yaptığımız işlemi bir daha kontrol edelim. 2 eksi i sonra eksi 2i artı i kare gelecektir. Eksi 3i gelecektir. Doğru. Şimdi arkadaşlar z'yi yalnız bırakacağım yalnız. Z henüz belli değil. 1 eksi 3i bölü 2 bir de eksi 3 olarak yazarsanız buraya. O zaman cevabımız ne oldu? Eksi 6 artı 1 eksi 5 gelecek kesinlikle. Eksi 5 eksi 3i gelecek. Bölü aşağısında da 2 gelecek. Eksi 6 idi, eksi 5 oldu. Şimdi arkadaşlar sizden soru ne istiyor? Z'nin eşleniğini istiyor. Eşlenik kısım şöyle yazılır. Eksi 5 bölü 2 aynen arada artı olacak. 3i bölü 2 olmuş olacak. Yani eşlenik i'li kısımların işaret değiştirmesi anlamına geliyor idi. 7 numaralı soruya hemen bakalım. Evet, her tarafta Z, Z eşlenik şeklinde ifadeler varsa hemen Z'ye X artı Y şeklinde veya A artı B şeklinde bir şeyler alacaksınız. Z'nin eşleniği nedir? X eksi Y şeklindeki ifadelerdir. Şimdi bunların hepsini yerine monte edeceğim. Z dediğim X artı Y olacak. Ondan sonra eksi 3 olacak. Sonra artı i olacak.
Devam ediyorum. Z'nin eşleniğine x eksi y olacak. Ondan sonra bir de artı 2 olacak. Bir kontrol edelim. 2 tane x artı y'yi, sonra eksi 3 artı y'yi, sonra z'nin eşleniği x eksi y'yi ve 2 oldu. Biraz düzenleyelim. Şimdi 2x gelecek, artı 2yi gelecek ve eksi 3 gelecek ve artı i gelecek. Hata yapmış olmayalım. Çünkü çok fazlasıyla hata yapabiliyorum. X gelecek, eksi y'yi gelecek, artı 2 gelecek. Düzenleme yapmadan arkadaşlar şöyle tavsiyede bulunayım size. İlk taraftaki reel kısımlar 2x'tir ve eksi 3'tür. Şuraya yazıyorum. 2x eksi 3 eşittir. İkinci taraftaki reel kısımlar x ve 2'dir. O zaman x artı 2 eşittir. İlk taraftaki sanal kısımlar. Bakın i'nin katsayıları. Buradan bir 2y var artı. Şuradan da i'nin katsayısı 1 var. Eşittir. İkinci taraftaki sanal kısımlar. O zaman ona da eksi y diyeyim. O zaman buradan arkadaşlar x değerlerini 5. Buradan da arkadaşlar 3y'den ve eksi 1'den y değerlerini de eksi 1 bölü 3 olarak bulmuş oldum. Yani bu değerler artık benim x'lerim ve y'lerim olmuş oluyor. Devam edelim. Bizden ne istiyorsunuz? Z kareyi. Şimdi z kareyi yazacağım ama z kim? Z x artı y idi. X'leri yazıyorum. 5 eksi 1 bölü 3 i idi. Şimdi bunun karesini bir açalım. Birincinin karesi 25. Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katını da yazdım. Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı. Ve ikincinin karesi de arkadaşlar 1 bölü 9 i kare gelmiş olacak. Ve sonuçlandıralım bu işlemi. 25 ondan sonra eksi 10 bölü 3 i gelecek burası. Ve ondan sonrası da eksi 1 bölü 9 gelecektir. Son olarak buna da bizler z kare demiş oluyoruz. Evet, devam edelim. Bu soruyu biraz önce çözmüştük konu anlatımında. I, sonra i üzeri 2, sonra i'nin küpü ve i'nin dördüncü kuvveti, yani dörtlü dörtlü bunların hepsinin sıfır olacağını söylemiştik. Ve bu şekilde devam ettiğinde en son i üzeri 52'nin de sıfır olacağını, bir tek i üzeri 53'ün kalacağını söylemiştik sizlere. İ üzeri 53'ü de şöyle yapmıştık. 53'ü arkadaşlar 4'lere bölerseniz 13 kere 52'den 1 kalacak. O zaman i üzeri 1'dir sizin bu soru için cevabınız.
9 numara. Aynı mantıkla devam ediyorum arkadaşlar. 48'i 4'lere böldüğünüz zaman 0 kalır. 27'yi 4'lere böldüğünüz zaman 3 kalır. Bu şekilde yukarıları yaptım. Eksi 27'de de aynı şekilde 4'lere böldüğüm zaman biraz şeye geçirecek bir sayı yazayım oraya. Eksi 7, eksi 28 olacaktır. Bu işlemi, çıkarma işlemini yaptığınız zaman şurada 1 kalacaktır. Bunu daha önceden de söyledim. O zaman sorumu çözüyorum. 48 şimdi kullanacaklarımı size şöyle söyleyeyim. 0'ı, 3'ü ve 1'i kullanacağım. Dikkat edin. Şimdi 0 kullanacağım. I üzeri 0 olacak. Artı 27 için 3 kullanacağım. O zaman i'nin küpüsü olacak. Eksi 27 için de 1 kullanacağım. I üzeri 1 olacak. Yani cevabımız arkadaşlar i üzeri 0 1'dir. I küpe eksi i demiş oluyorum. Ve i'yi de şöyle yazmış oluyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu ayrı ayrı yazarsanız 1 bölü i gelecektir. Ayrı ayrı yazdığım için bir de 1 gelecektir. Şimdi şunu ben bir i ile çarpayım, olayı düzelteyim. İ bölü buradan i kare eksi 1 olacaktır. İ kare eksi 1 olunca sizin sorunuzun cevabı da şu şekilde sonuçlanmış olacak. Evet, şimdi yine bir fonksiyon sorusu. F'te arkadaşlar 1 artı i yazmamızı istiyorlar. Yazalım. 2 tane 1 artı i'nin küpü eksi 4 tane 1 artı i'nin karesi artı 5 tane 1 artı i ve artı 7 şeklinde bir şey geldi. Şimdi bu işlemlerde şurada yardımcı olacağım sizlere. Ben 1 artı i'nin arkadaşlar karesini 2i olarak daha önceden söylemiştim. 1 artı i'nin küpünü yazmak demek 1 artı i'nin karesiyle arkadaşlar onu hemen yazayım. 1 artı i'nin karesiyle 1 artı i'yi çarpmak demektir. 1 artı i'nin karesine sen 2i dersen ve bununla 1 artı i'yi tekrar çarparsan o zaman şuranın cevabı 2i gelecektir. Bir de 2i kareden eksi 2 gelecektir. Bunların hepsini buralara monte edeyim. Arkadaşlar 1 artı i'nin küpüne 2i eksi 2 yazmışsınız. 1 artı i'nin karesine tekrar 2i yazmışsınız. Kalanlarla devam edeyim. Şimdi sonuca bakalım. 2 ile çarpılmış hali bunlar arkadaşlar. Yani şu 2 ile çarpılacak. Şu da 4 ile çarpılacak. Aynı şekilde 1 artı i gelecek ve artı 7 gelecek. Çarptım.
4i geldi. Eksi 4 geldi. Buradan çarptın. Eksi 8i geldi. Buradan 5 geldi ve artı 5i geldi ve son olarak da 7 geldi. Reel kısımlara bakalım. Eksi 4. Bir 5 daha var burada. Artı 1'e gitti. Bir de 7 daha var burada. 8'e gitti. Artı 8 geldi. Sanal kısımlara bakalım. Sanal kısımlarda da sevgili arkadaşlar 4i var. Eksi 8i ile toplarsan eksi 4i kalır. Artı 5i ile toplarsan artı i kalmış olur. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk.